Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Ben Hasan Mustan ve sevgili Ali Kerim Öner her zaman olduğu gibi elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere maçın anlatımında yardımcı olmaya çalışacağız. Güzel bir 90 dakika bizleri bekliyor.
Herkese merhabalar.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Top oyun alanını terk etti, taç. Şimdi Miguel Veloso. Şimdi Ronaldinho topla hareketli. Bu faulün faturası ağır olabilir. Çok tehlikeli bir yer. Direkt kaleye. Ortaladı. Top kalecinin eldivenlerinde. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Mücadelenin 15 dakikasını ardımızda bıraktık. Sergio Ramos. Suarez. Şimdi Valbuena. Valbuena. Şut pozisyonu. Sergio Ramos. Baktı kaleye. Gol! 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 Skoru 1-0. Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Miguel Veloso. Robben. Bir orta, bir kafa. İyi zamanlama, iyi pozisyon alma ama isabetli vuramama. Bu pozisyon bu üçlemeden oluştu desek yanlış olmaz. Ve Ronaldinho, dünyanın 8. harikası Ronaldinho. Şimdi Ronaldinho topla hareketli. Vurabilir. Çok süratli bir oyuncu. Adeta solo yaptı ama vuruş sonrasında gol gelmedi.
Gerçekten çok büyük bir yetenek. Çok teknik bir oyuncu.
Ronaldinho topla buluştu. Robben. Hala gidiyor, kaleye baktı. Robben koşmuyor, uçuyor yine. Kaleye bakıyor. Top ağlarda gol! Farka gidiyorlar artık.
Bu gol uzun yıllar herkes tarafından hatırlanacak bir gol sevgili Hasan.
Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada.
Bunu söylemek yeterli. Başka yorum yapmaya gerek yok.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Evet, skor 2-0. 5 dakika sonra hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çalacak. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Şimdi Suarez. Gelişi güzel. İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi. Evet, 2-0 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakikada iki takım da bakalım neler yapacak. Nasıl bir futbol olacak sahada? Tüm bu soruların yanıtları TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak. Valbuena orta. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Ve Iniesta. Ronaldinho topla buluştu. Robben ortaladı. Orta etkili değil. Sergio Ramos ve Ronaldinho, dünyanın 8. harikası Ronaldinho. Robben topla buluştu. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Offside'a düştü. Bayrak havada. Çift vuruş kullanılacak. Topla buluşan Dani Alves. Robben! Açık farkla yan taraftan dışarı gitti. Kötü bir vuruş.
Bireysel becerileri gerçekten de çok yüksek bir oyuncu. Nefis hareketlerle geldi fakat vuruşu gol getirmedi.
Gol pozisyonunda. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Oo, sakatlığa yol açabilecek bir hareket ve karar serbest vuruş. İlk değişiklik yapılıyor şimdi. Bakalım maçın seyrine nasıl bir etkisi olacak? Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Kanattan yükleniyorlar. Offside yok, kaleye baktı. Ortası içeriye. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Veloso temiz bir vuruş yaptı ama bulmadı kaleyi.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Maçtaki son değişiklik hakkını da böylece kullandı teknik direktör. Yalnız bir sakatlanma durumunda işi zor olabilir. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Savunmanın arasına pas düşündü. Gol pozisyonu. Ronaldo vurdu, gol oldu, gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'dan resital izledik. Adeta solo yaptı. Kendisine has fantastik çalımlarıyla sokuldu ve affetmedi. Skor 3-0. Nasri. Tehlike büyüyor. Şut pozisyonunda. Ronaldo attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence. Oyunun kontrolünü tamamen ele al. Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.